İsmi tarafından terk edilmiş bir şehir gibi yüreğim. Her ne kadar adını koymaya çalışsam da yokluğunun eş anlamlısı hiçbir imla kitabında geçmiyor. Sanki Türk Dil Kurumu yasaklamıştı yokluğunu. Gittiğin günden bu yana bu şehir çok değişti. Hunharca katledilmiş hayallerim, boyası dökülmüş umutlarım ve dünden kalma yarınlarla ayakta durmaya çalışıyorum. Gitme diye bütün papuçlarını dama atmıştım halbuki. Biliyorum. Bir gün bu şehir getirecek seni bana. Kim bilir, belki de bir dolmuşta şuradan bir öğrenci uzatır mısınız diye vurduğum omuz seninki olacak. Şimdi hangi şehir alıp bağrına basar bizi? Hangi şehir hikayesinde kahraman yapar? Hangi şehir büyütür çocuksu düşlerimizi? Sen gittin, bu şehri ayaklar altına alıp kalbimin sokaklarına basa basa gittin. Ve ben pabucunu kaybetmiş çocuk edasıyla seni aradım bomboş sokaklarda. Kaldırım taşlarındaki ayak izlerini, inzivaya çekilmiş kuytu düşlerini ve doğmayan çocuğumuzu parklarda aradım. Yalnızlık bir ananın nasıl ilk göz ağrısıysa, yokluğunda benim ilk göz ağrım. Hani küçükken kalbine ne koyarsan seninle beraber o da büyürmüş ya. Ben büyüttüm seni işte kalbimde. Annen falan hikaye. Şimdilerde adın adım adım sürükleniyor kalbimin bomboş sokaklarında. Hatırlar mısın? Bir ara sormuştun beni neden seviyorsun diye. Ben de o an heyecanlanıp cevap verememiştim. Hala geçerliyse o sorun cevap vermek isterim. Seni neden seviyorum biliyor musun? Gözünün üstünde kaşın vardı ondan. Keşke gidiyorum dediğinde gelirken ekmek almayı unutma diyecek kadar hafife alabilseydim gidişini.
Olmadı işte. Ben kahvaltını hazırlayıp senin gelmeni bekledim. Bir çocuğun babasının yolunu gözlediği gibi. Periler için bile çocukluk yetik bir cennetten ibaretse ben ne yapabilirim ki? Sen iyisi mi gitme. Hem nereye gidiyorsun bu şehri peşine takıp? Yalancı bahara aldanıp nereye gidiyorsun? Şimdilerde adın kadar aklımdasın. Adın benim için oku emri. Hadi gel. Dolaştır kestane rengi saçlarını kılcal damarlarıma. Kalbime giden her kan pıhtısında saçlarının kokusu olsun. Yağmurlu havalarda bile kapatmıyorum pencerelerimi. Sen geldiğinde belki duymam diye. İyiyim ben, iyiyim. Merak etme. Oradan buradan birkaç dal sigara, birisinden kibrit, otlanıyoruz işte. İyiyim ben, yaram da çok iyi. Çok iyi bakıyorum ona. Mesela her nefeste biraz daha büyüyor başkalarının ateşinde. Parmağına sürecek oje bulamayışın mı hala tek derdin? Ya da, ya da kırmızı ile pembe arasında kalman mı hüzünlendiriyor seni? Hani bana derdin her aklına geldiğinde seni seviyorum diyordun ya. O an kendime olan öfkem kızıl bir duman gibi yayılıyordu içime. Sonra yavaşça soğuyarak küçülüyor, küçülüyor ve yerini hasrete bırakıyordu. Şimdilerde o iki kelime kulağıma küpeden ibaret. Gidiyorum dediğin günden bu yana yoksun bu şehirde. Kuru bir gitme sözcüğü dökülmüş doğan dudaklarımdan gözyaşlarıyla karışık. Öyle kuru, öyle ıslak, öyle uzak. Sahi bu kadar kolay mıydı her şey? Bu kadar yakın mıydık bu ayrılığa? Her neyse. Özledim be kadın, özledim. Saçlarındaki ben kırıklarını özledim. Gözlerinde boğulmayı özledim. Dudaklarında haramı özledim. Ellerinde sevabı özledim. Sorma bana beni özledin mi diye. Özledim ulan, özledim. Özledim ulan, özledim.
Ama her şeye rağmen başardığımız şeyler vardı. Mesela sevdik, çok sevdik. Ya da öyle sanıyorduk. Amacım yıldızları göstermek değil, binlerce yıldıza rağmen ayın güzelliğini göstermek. Bitti de işin öylesine değil, ölesiyeydi şakacıktan. Ve kıyametler koptu, sadece sen öldün. Sakın ayrıldık diye bana verdiğin sözleri unutma sevgilim. Sıkı giyin, ilaçlarını aksatma. Geceleri üzerini ört. Sevgilinle iyi geçin. Kendine iyi bak. Ve sendeki bana iyi bak. Ve sendeki bana iyi bak sevgilim.